Hamburg'dan bir soru var. Taksi şoförleri bazen bir bayanla araçlarında baş başa kalıyorlar. Bu caiz mi? Normalde caiz değil. Bir bayanı tek başına arabaya bindirse, kadının da binmesi caiz olmaz, erkeğin de onun arabasını alması da caiz olmaz. Acil bir durum varsa, hani kadın arkada oturaraktan e, acil bir durum olduğunda belki caiz görülebilir. Çünkü arkada oturduğu için icabında yani pencereyi de açıp hani şoför kaçıracak falan olsa pencereyi açıp bağırabilir falan. Ee, ama gerçekten de çok riskli yani. Pencereyi açsa bağırsa ki ne olacak yani? Şoför gaza basıp gidiyor. Gel de onu bul. Gel de onu bul. Kaldı ki şimdiki arabalarda arkayı kilitlemesi de mümkün. Yani şoför oradan tuşa bastığı zaman dört kapıyı birden kilitliyor. Dört camı da kilitliyor. Camı da açamıyor yani. Yani böyle e, şimdiki arabalara böyle. Çocuklar için yapılmış. Yani böyle tedbirler alınıyor. Ama şoför bunu kötü niyetli olsa kullanabilir. Yani böyle bir şey olmasa bile bir kadınla yalnız kalmak tenhada, evet, bu tenha sayılır mı? Tenha sayılmaz. Tabii yol, yolda bir sürü insan var. O manada tenha değil. Ama bir risk var yani. Yani kalbinin bozulması riski de var. Erkeğin de kadının da. Hele kadın bir de biraz hayasızsa, öne oturduysa, sanki kocasıdır yani bir de onun yanına oturduysa, yani bu durumda erkeğin de kadının da kalbinin bozulmaması çok zor bir şey. İsterse de tehlike olmasın, şehir içinde de olsa gideceği yer, bir tehlike olmasa bile kalbi bozuluyor. Kalbin bozulması da e, kalbin bozulmasına götürecek bir şey yapmak da caiz olmaz. E, diğer taraftan da e, riske, risk varsa, yani diyelim erkek kötü niyetli, şoför kötü niyetli. Ne olacak şimdi? Yani görmediniz mi o kızın adı neydi? Özge mi? Yok. Ö- Özgecan mıydı? Mesela yani dolmuş olduğu halde, dolmuş dolmuş. Ya bırak taksiyi yani dolmuş. En son durakta inmeye kalkışmış herhalde. Herkes indikten sonra kız yalnız kalmış arabada. Görmediniz mi alçak ne yaptı? O şoför.
Yani bunun gibi olay aslında çok da hepsi öyle haberlere çıkmıyor yani. Yani bir kadın nasıl böyle bir şey güvenir de biner? Hiç olmasa dolmuşa binmeli. Kadınlar tek başına taksiye binmemeli. Taksici de tek bir kadını almamalı. Kadın kendine iftira da atar. İftira da atar yani belli olmaz. Kadın niyeti bozuktur, iftira atar. Ben taksisine bindim, bana şöyle yaptı, böyle yaptı der. Şantaj yapar, bana para vereceksin der. Yani bu taksici, ta, taksici için de risk. Kalbi için de risk. Kalbi de bozulabilir. Her yönden uygun değil.